Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya İlahel alemin, kitabından öğrendiğimize göre göklerin ve yerin orduları senin emrindedir. Mahiyetini bilmediğimiz nice orduların vardır. Biz tüm insanlık olarak aciz kaldık, mağlup düştük. Tüm dünyayı sarsan bu virüs ordun karşısında çaresizliğimizi idrak ettik. Sana muhtaç olduğumuzu anladık. Elbette onlar başıboş değil, senin emrindedirler. Onları hayırlısıyla durdur ya Rabbi. Bu salgın hastalığı hayırlısıyla sonlandır ya Rabbi. Bu salgın hastalıkla verdiğin dersleri iyi anlamamızı nasip eyle ya Rabbi. Hastalığa yakalanmış olanlarımıza hayırlı şifalar ihsan eyle, yakalanmamış olanlarımızı da bu hastalıktan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bu vesileyle kalplerimizi yumuşat, bu vesileyle kalplerimizi uyandır, kalplerimizi dirilt Allah'ım. Hidayetine erecek şekilde kalplerimizi yeniden şekillendir ya Rabbi. Senden çok uzaklaştığımız bir zamanda gelen bu salgınla tekrar sana dönmemizi nasip eyle ya Rabbi. Bu vesileyle hayatı yeniden sorgulamayı, nefsimizi hesaba çekmeyi, hakikati düşünmeyi ve daha samimi bir şekilde sana yönelmeyi nasip eyle bizlere ya Rabbi. Evlerimizde yalnız kalmamızı, bir gün yalnızlığa terk edileceğimiz kabrimiz ve ebedi hayat yolculuğumuz için azık hazırlamamıza vesile eyle ya Rabbi. Bu hastalığın tokalaşmaktan, kucaklaşmaktan bizi men edip birbirimize mesafeli durmaya mecbur bırakmasını, kişinin o gün kardeşinden, anne ve babasından, eşi ve çocuklarından kaçacağı mahşer gününü tezekkür etmeye vesile kıl ya Rabbi. O zorlu gün için, o çocukları ihtiyarlatan gün için, o aldanmaların ortaya çıkacağı gün için, o hasret günü için daha ciddi hazırlıklara yönelmemizi nasip eyle ya Rabbi. Camilere gidememenin, cuma kılamamanın burukluğu ve hüznü içinde sana yalvarıyoruz. Dünyanın kalbi olan Kabe kapılarının bile insanlara kapanmış olmasının hicranı içinde niyaz ediyoruz. Hicranımızı uzun sürdürme ya Rabbi.
Bu süreçten kainat okur yazarlığımızı geliştirerek, tekvini ayetlerini de okumayı öğrenerek, her şeye ve her olaya iman gözüyle bakarak kârlı çıkmamızı nasip eyle ya Rabbi. Zikir, fikir ve şükrümüzü artırıp, senin gören gözün, işiten kulağın, yürüyen ayağın olanlardan olmayı, mümin görüldüğünde Allah hatırlanan kimsedir hadis-i şerifine masadak olabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, yine bu salgın hastalık vesilesiyle dünya hayatının bütün bütün fani ve muvakkat olduğunu ve medeniyet fantaziyelerinin aldatıcı ve uyutucu olduğunu görüp, fıtrat-ı beşerin hakiki sevdiği, hakiki aradığı hayat-ı bakiyeyi bütün kuvvetimizle aramayı nasip eyle. İnsanlığın bir hakikat arayışına girmesini nasip eyle ya Rabbi. Bu vesileyle hiçbir kitapta emsali bulunmayan bir tarzda insanlık için hayat-ı bakiyeyi ve saadet-i ebediyeyi müjde veren ve bütün beşerin yaralarını tedavi eden Kur'an-ı Mucizül Beyan'a daha çok yönelmeyi ve hakikatlerini anlayıp bütün ruhu canımızla sarılmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Erzurumlu İbrahim Hakkı gibi, hak şerleri hayır eyler, zannetme ki gayreyler, arif onu seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Deme şu niçin şöyle, yerindedir o öyle, var sonunu seyreyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler diyoruz. Ve kahrın içinde gizli lütufların olduğuna inanıyoruz. Bizden lütfunu esirgeme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şu fani dünyaya aldanmaktan, boş şeylerle oyalanmaktan, yalnızlıktan sıkılıp vaktimizi zayi etmekten, zikrinden fikrinden uzak kalmaktan bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ruh ve bedenimize afiyet, rızkımıza bereket, evlerimize huzur ve saadet, hayatlarımıza istikamet ver ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.